Öttürüp durma.
Ne yapayım Pakize Hanım, son sesi.
Ya bak hala ötüyor, hala ötüyor.
Ya son sesi Pakize Hanım.
Ya tamam ya, bırak ya bırak.
Yerine götüreyim bari şunu.
Git bana bol köpüklü bir kahve yap.
Ay çıldıracağım. Vallahi de çıldıracağım.
Çıldıracağım deme.
Buyurun hanımım.
Şuraya sehpa geçir de kahvemi koy.
Evlerin tozunu alın bari ben de.
Sırık Ayşe, telefonumu getir.
Buyurun Pakize Hanım.
Alo, Leyla Hanım'ın konağı buyur. Evet, benim buyur. Ne? Battın mı? Sırık Ayşe!
Ne oldu, ne oldu Pakize Hanım?
Gitti.
Ne gitti, ne oldu?
Benim kumarcı Hüseyin batırdı beni.
Kumarcı Hüseyin o kadar para verirse ne olacağı budur seni, batırır seni.
Villaya da el konmuş, bankalara da el konmuş.
Ben kaldım mı şimdi dımdızlak ortada?
Kız sen kendini mi düşünüyorsun?
Kendimi düşüneceğim tabii, seni mi düşüneceğim ben?
Gitti paralar.
Ben gideyim de hazırlanayım.
Birazdan eve boşaltmaya gelecekler.
Tamam.
Gitti paralar, gitti. Ben de gideyim de hazırlanayım.
Şundan ikramiye, piyonga, para mara bir şey çıksa bari ya. Pakize Hanım koş kız koş.
Ne oldu Sırık Ayşe?
İkramiye bana çıktı, zengin oldum zengin. Bayılma kız, kalk kalk. Zengin oldum.
Versene şunu.
Dokunma. Oo, zengin oldum. Koş bana bol köpüklü bir kahve getir. Dur kız. Ben örtüm de örtmeyi unutma.
Ben yine kaldım mı hizmetçi?
Kız kahvem nerede kaldı?
Getirdim hanımım.
Koş bana bir portakallı ördek yap.
O nedir hanımım?
İnternetten aç tarifine bak. Her şeyi ben mi söyleyeceğim sana?
Evet
Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah izlerken eğlenirsiniz, beğenirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.